Bu dizelerdeki altı çizili sözcüklerle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A seçeneğinde bir numaralı fiil dilek kipiyle çekimlenmiştir demiş. Bak fiilimiz emir kipiyle çekimlenmiştir ve bu da dilek kipleri arasında yer alır, doğrudur. B'de iki numaralı fiil türemiş yapılıdır demiş. Doluyor fiilimizin kökü dolmaktır. Ardından yor şimdiki zaman ekini alır ve iki ünsüz yan yana okunamayacağından araya bir yardımcı ünlü girer. Sadece çekim eki aldığından, yapım eki almadığından basit yapılıdır. Doğru cevabımız geldi ancak diğerlerine bakalım. üç numaralı fiil etken geçişsizdir demiş. Fiilin etken olabilmesi için L, N, Ş çatı eklerinden herhangi birini almamış olması gerekir. Gelmek fiili d, d görülen geçmiş zaman ve ikinci tekil kişi ekini almış sadece. Bu eklerimiz mevcut değil. Bu nedenle etkendir. Onu geldin şeklinde okuyamayacağımızdan da geçişsizdir, doğrudur. dört numaralı sözcük ek eylem almış isimdir demiş. Teknedir sözcüğümüz ardından çekim eki almış ve burada ek eylemin geniş zamanı mevcut, yine doğrudur. beş numaralı sözcük fiilden türemiş sıfattır demiş. Okşayan sözcüğünde okşamak fiilinden sonra an en sıfat fiil ekimiz mevcut ve hemen ardından bu sözcüğün umudum ismi gelmiş. Nasıl umudum desek okşayan umudum cevabını vereceğimizden evet sıfat göreviyle kullanılmıştır, doğrudur. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Bu cümledeki altı çizili fiille ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Rahatlatır fiilinin önce isim kökünden türetilmiştir demiş. Buna bakalım. Sözcüğümüzün kökü elbette rahattır ve isim köktür, doğrudur. Üçüncü tekil şahıs ile çekimlenmiştir demiş. Rahat sözcüğü Leyla yapım ekini alır, isimden fiil yapım ekidir. Ardından rahatlatmak şeklinde fiilden fiil yapım ekimiz gelir. Peşi sıra ır ir geniş zaman gelir ve o rahatlatır diye bildiğimize göre elbette eki bulunmayan bir üçüncü tekil şahısla çekimlenmiştir. Haber kiplerinden biriyle çekimlenmiştir demiş. Burada geniş zamanla çekimlendiğini söylemiştik. Bu da haber kiplerinden biridir. Yine doğrudur. Fiil gövdesinden türetilmiştir demiş. Rahat isim kökünden sonra isimden fiil yapan bir yapım eki aldı. Bu haliyle bir fiil gövdesidir. Ardından tekrar yapım eki aldığından fiil gövdesinden türetilmiştir deriz.
Ettirgen çatılı bir fiildir demiş. Burada rahatlamak fiilinden sonra T ekimiz gelmiş. Ettirgen olması için R, T, tir eklerinden birini almalı. Evet, ancak bu eki almadan önceki haliyle fiil geçişli olmalı. Onu rahatlamak şeklinde kullanamayız. Bu nedenle burada geçişsiz bir fiilimiz vardır. Bu T ekini aldıktan sonra onu rahatlatmak şeklinde kullanabildiğimizden oldurgan bir fiildir, ettirgen değil. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur? Dilek kipleriyle çekimlenmiş eylemler mevcuttur. Yok edelim fiilinde burada istek kipi ve birinci çoğul kişiyle çekimlenmiş dilek kiplerimizdendir. Katıl yine emir kipiyle çekimlenmiş, o da dilek kiplerimiz arasında yer alır, doğrudur. Anlamca kaynaşmış birleşik fiilimiz ise dize gelir kısmında karşımıza gelir. Dize gelmek bir deyim olduğundan anlamca kaynaşmış fiiller arasında yer alır. Dönüşlü çatılı fiilimiz ise katıl sözcüğünde karşımıza çıkar. Katmak fiil kökünden sonra katıl şeklinde burada bizim L çatı ekimiz mevcut. Katılan kim diye sorsak sen cevabını alırız. Gerçek öznemizdir ve özne hem yüklemdeki işi yapar hem de bundan etkilenir. Bu nedenle dönüşlü çatılıdır. Etken geçişli fiilimiz ise yok edelim kısmında karşımıza çıkar. Burada yok etmek fiilinden sonra gelen eklerde L, N, Ş çatı eklerinden, yapım eklerimizden herhangi biri yok. O nedenle etkendir. Onu yok edelim şeklinde kullanabildiğimizden de geçişlidir, yine doğrudur. Zarf fiilimiz bulunmadığından doğru cevabımız C seçeneğidir. Cemal Safi'nin bu dizelerini okuyan bir grup öğrenci şiir dinletisi düzenleyecektir. Ancak bu dizelerdeki dil bilgisi terimleriyle ilgili yanlış bilgi veren öğrenciler dinletiye katılamayacaktır. Öğrencilerin verdiği bilgiler şu şekildedir. Buna göre öğrencilerden hangisi yapılacak şiir dinletisine katılamayacaktır? Açelya dönüşlü çatı eki almış fiil bulunmaktadır demiş. Kapılma fiilinde kapmaktan sonra kapılmak şeklinde L çatı ekimiz mevcut. Sen kapılma derken yine burada gerçek öznemiz de var. Özne hem yüklemdeki işi yapar hem de yaptığı işten etkilenir. Bu nedenle dönüşlü çatı eki almıştır. Umut anlamca kaynaşmış birleşik eylem bağ fiil eki almıştır demiş. Kurban olmak anlamca kaynaşmış bir fiildir. Birleşik bir fiilimizdir ve ardından ken zarf fiil ekini, bağ fiil ekini almıştır.
Dilay adı eylem zincirleme ad tamlamasında tamlanan olmuştur demiş. Gerçeğin can yakışı şeklinde bir zincirleme isim tamlamamız var ve gerçeğin yakışı diyebildiğimize göre tamlanan ve tamlayan eklerimiz de mevcut. Yakmak fiilinden sonra gelen buradaki ış ise isim fiil ekimiz, ad eylem ekimiz yine doğrudur. İdil basit, türemiş, birleşik yapılı eylemler var demiş. Kapılmak fiiline bakalım. Kapmak fiil kökümüzdü. Kapmaktan kapılmak diyebildiğimize göre buradaki çatı ekimiz aynı zamanda fiilden fiil yapım eki. Türemiş sözcüğümüz, türemiş fiilimiz mevcuttur. Aynı şekilde edemezsin sözcüğünün de olumlusuna çevirirsek edebilirsin şeklinde karşımıza gelir ve ebilmek yeterlik fiilini alır, birleşik yapılı bir eylemdir. Ağlarsın fiilinde ise ağlamaktır sözcüğümüzün kökü, ardından r geniş zaman ekini ve ikinci tekil kişi ekini almıştır. Her ikisi de çekim eki olduğundan bu da basit fiilimizdir. Yine doğrudur. Birleşik çekimli eylem kullanılmıştır demiş. Eylemlerin birleşik çekimli olması için iki adet kip ekine ihtiyacı var. Burada hiçbir fiilimizde ikinci kip eki bulunmadığından yanlıştır. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Bu dizelerde numaralanmış ifadelerden hangilerine yer verilmemiştir? Geçişli fiilimiz onu gösterir şeklinde okuyabildiğimizden mevcuttur. Dönüşlü fiilimiz ise dolanır sözcüğünde karşımıza çıkar. Dolanan kim diye sorsak o cevabını veririz. Gerçek öznemiz mevcut ve dolamaktan dolanmak şeklinde N çatı ekimiz de var. Özne hem yüklemdeki işi yapar hem de yaptığı işten etkilenir. Bu nedenle dönüşlü bir fiildir. Birden fazla zarf fiilse dalınca sözcüğünde ınca ince zarf fiil ekimiz. Aynı zamanda severek sözcüğünde sevmek fiilinden sonra gelen erek arak yine zarf fiilimiz mevcuttur. Özel birleşik fiilimiz ise burada karşımıza gelmemiş, yine ek fiil almış herhangi bir sözcüğümüzde bulunmamakta. Bu nedenle üç ve beş ile doğru cevabımız B seçeneğidir. Bu dizelerle ilgili olarak numaralanmış ifadelerden hangileri doğrudur? Birincisinde ad eylem, mastar, bir diğer adıyla isim fiil, ad tamlamasında tamlanan olmuştur demiş. Burada isim fiil ekini alan bir görememek sözcüğümüz var. Mekmak isim fiil ekini almış. Görememek sözcüğü tamlayan ekini almamış. Korkusu sözcüğü tamlanan ekini almış. Böylelikle belirtisiz bir isim tamlaması oluşturulmuş. Ancak isim fiil ekini almış olan sözcüğümüz tamlanan değil, tamlayan göreviyle kullanıldığından yanlıştır.
Birleşik zamanlı fiil kullanılmıştır demiş. Burada içersem sözcüğünü biz ayırarak içer isem şeklinde okuyabiliyoruz. Yani burada bir ek eylemimiz mevcut ve ek eylem basit zamanlı fiili birleşik zamanlı yapma göreviyle kullanılmış. Bu nedenle doğrudur. Sıfat fiile ortaca yer verilmiştir demiş. Burada sıfat fiil eklerinden herhangi birini alan fiil kök ya da gövdesi bulunmadığından yine yanlıştır. Ek eylem iki göreviyle de kullanılmıştır demiş. Basit zamanlı fiilleri birleşik zamanlı yapma göreviyle kullanılmıştı. Ancak isim soylu sözcüklere gelerek onları yüklem yapma görevinde kullanılmamış, yine yanlıştır. Kılış fiillerine yer verilmiştir demiş. Kılış fiilleri nesne alabilen fiillerdir. Bu nedenle başına onu getirerek okuyabiliriz. Onu içersem şeklinde kullanabiliriz. Onu bekledim şeklinde de kullanabiliriz. Yine kılış fiilleri de mevcuttur. Doğru cevabımız iki ve beş ile D seçeneğidir deriz. Bu dizelerde numaralanmış sözcüklerle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Birinci sözcük oldurgan çatılı fiildir demiş. Oldurgan çatılı fiillerimizi oluştururken geçişsiz bir fiile R, T, dır, dir eklerinden biri getirilir ve geçişli hale getirilir. Ballandırır sözcüğüne bakalım. Ballanmak fiili dır, dir ekini almış. Onu ballanmak şeklinde kullanamayız, geçişsiz bir fiildir. Bu eki aldıktan sonra onu ballandırmak şeklinde kullanabildiğimizden oldurgan çatılıdır. İkinci sözcük ettirgen çatılı fiildir demiş. Ettirgen çatılı fiillerimiz de bu defa geçişli bir fiile R, T, dır eklerinden bir tanesi getirilir ve geçişliliğinin derecesi arttırılır. Yani bu ek geldikten sonra da geçişli olmaya devam eder. Unutturur sözcüğünde unutmak fiilinden sonra dır dir ekimiz gelmiş. Onu unutmak şeklinde kullanabiliriz. Ayrıca bu ek geldikten sonra da onu unutturmak şeklinde de kullanabiliriz. Yani ettirgen çatılı bir fiildir. Üçüncü sözcük türemiş yapılı bir eylemdir demiş. Sözcüğümüzün kökü süstür. Süsten süslemek şeklinde isimden fiil yapım ekini aldığından türemiş bir eylemdir. Dördüncü sözcük etken geçişli çatılı bir fiildir demiş. Etken fiillerimiz L, N, Ş çatı eklerinden herhangi birini almaz. Açar sözcüğümüzde de bu ekler yok. Aynı zamanda geçişli olması için başına onu getirdiğimizde bir anlam bütünlüğü oluşturmalı. Onu açar şeklinde kullanabiliyoruz. Etken ve geçişli bir fiildir. Beşinci sözcük isim fiil eki ve iyelik eki almıştır demiş. Sevmek sözcüğünden sonra M A isim fiil ekimiz mevcut. Ardından gelen i eki ise iyelik eki değildir. Onun sevmeyi şeklinde kullanamayız çünkü sahiplik bildirmez. Buradaki belirtme hali ekimizdir. Bu nedenle doğru cevabımız E seçeneğidir.
Aşağıda Türk Edebiyatı'nın bazı önemli şairlerinin fotoğraflarına ve dizelerine yer verilmiştir. Buna göre dizelerine yer verdiğimiz şairlerden hangisi birleşik yapılı bir fiil kullanmıştır? Birincisinde boğulmuştum fiiline bakalım. Boğmaktan boğulmak şeklinde yapım eki aldığından türemiştir. İşitmem fiili ise işitmek fiilinden sonra olumsuzluk eki ve kişi eki almış. İkisi de çekim eki olduğundan basittir. Kısaldı sözcüğünün kökü ise kısmaktır. Kısmaktan kısa şeklinde yapım eki alır önce. Kısadan kısalmak şeklinde bir yapım eki daha vardır. Bu nedenle türemiş bir fiildir. Bir diğerinde ise açıyor sözcüğünde açmak fiilinden sonra yor şimdiki zaman eki gelmiş, çekim ekidir. Yine basit bir fiildir. Buradaysa herhangi bir fiil kullanılmamış. Ancak sonuncusunda uyuşamayız fiilinde olumluya çevirirsek uyuşabiliriz şekline dönüşür. Burada ebilmek yeterlik fiilimiz bulunduğundan doğru cevabımız E seçeneğidir.